<laughs> Bu böcekleri kim kurtarmak ister? Hı?
Şu Bakugan Biyolojik Araştırma Merkezi gerçekten ürkütücü bir yer olmalı. Oraya girmesem iyi olur. Hı?
Ha, şu işe bak. Görünüşe göre karşılama ekibi gelmiş.
Söyle Nurzak, Prenses Fabia'yı barış hediyesi olarak imparatora mı getirdin yoksa? Ha?
Belki Nurzak bir intikam peşindedir ve bu ikisi ortak olmuşlardır. Ne dersin?
Aferin sana Stoyka.
Daha fazla konuşmayalım.
Savaşımız başlasın.
Bakugan Savaşçıları. Kefaret. Jake, benim. Buraya seni almaya ve eve götürmeye geldik dostum. Hadi gidelim, hadi.
Ne demek istiyorsun? Yanılıyorsun. Gandelya benim evim. <laughs>
Sen ne saçmalıyorsun? Burası senin evin filan değil dostum.
Üzgünüm Den, yanılıyorsun.
Ha!
Hey, ne yapıyorsun?
Belki de Fabia ben savaşmalıyım.
Hayır, bu işte birlikteyiz.
Nurzak, sessizce kaybolma hakkına sahiptin ama bu kez seni temelli yok edeceğim.
İmparator bile bunu yapamadıysa sen nasıl yapacaksın?
Bu dansı lütfeder misiniz prenses?
Bana ayak uydur.
Benim evimde olmaz. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Galiba böleceğim. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Saray şövalyeleri ve Nitya halkı adına sizi yeneceğim.
Sıra bizde Sabator. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Hadi Litrius. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Sizi ezip geçeceğim.
Galiba başı dertte.
Dikkatlerinin dağılmasına fırsat bilip laboratuvara gidelim. Ne dersin Mason?
Evet derim. Bu tek şansımız olabilir.
Sıkı durun. Geliyoruz.
Galiba bu sersemlere buraya gelmelerinin ne büyük bir hata olduğunu göstermeliyiz.
Kesinlikle katılıyorum efendim.
<laughs> Yetenek etkin. Pençe kubbesi.
Sana çok acı bir ders vereceğim.
Kıpırdama!
Aranot!
İzninle. Yetenek etkin. Sert kaya.
Ay, sizi mahvedeceğim. Ah! Bu gülünç pençelerden de işe yarar mı sandın?
Teşekkürler Sabator.
Kendine bir şey sanma Aranot. Seni korumak için değil, şu pire torbasıyla ödeşmek için. Hadi beceriksiz.
Yetenek etkin. Burukem şaşırtmacası.
Çok yavaş et kafa.
Yetenek etkin. Garm pençesi.
Seni parçalayacağım.
Duymuyor musun pire torbası? Sana bunlar bana sökmez demiştim. Vay!
Ha, galiba çok acıttı. Belki de yaşlı adamı küçük gördük.
Ha! Hadi ne yapıyorsun dostum? Bizi çıkarman gerek.
Üzgünüm ama bu isteğini gerçekleştiremeyeceğim dostum.
Bunu bana bırak. Burayı yerle bir edeceğim.
Sonuna kadar seninleyim. Bakugan! Savaş! Bakugan kalk!
Ne?
Neler oluyor?
Üzgünüm, söylemedim mi? Bu hücrenin çevresindeki bir güvenlik kalkanı seni top halinde tutuyor Drago.
Ha.
Sıkı durun arkadaşlar, çünkü daha buradasınız.
Şimdi ne yapacağız?
Tamam, sıra bende. Yetenek etkin. Yılan balığı zaafı.
Hadi seni böcek. Aa!
Ha, demek yine saldırıyor ha?
Ya gel. Hey!
Şunu bir dene. Yetenek etkin.
<laughs> İşe yaramaz.
Sabator'un yeteneğini kapattı.
Sorun yok. Onları eski hareketlerle oyaladım ve şimdi başlıyoruz. Yapman gereken şeyi iyi biliyorsun, değil mi?
Anlıyorum. Ardışık yetenek etkin. Serap yumruğu.
Evet.
Serap açıl.
Gülümse böcek.
Bu da ne? Yılan balığı zaafını yenmeyi nereden biliyorsun?
Bu yeteneğin saldırılarını sadece bir Bakugan'a yönelttiğini mi nereden bildim? Ve Sabotor'a yöneltmeden önce iyi düşünmüş olman gerektiğini mi nereden bildim?
Ha, Nurzak onu eğitmiş olmalı. Yetenek etkin. Ölüm fantazmı. Sırf yaşlı bir adam kulağına savaş sırları fısıldadı diye bana denk olacağını sanma sakın.
Bunu göreceğiz. Yetenek etkin. Şiddetli Serap.
Parlak fikir. Aa!
Heh, bu adil bir dövüş olacak sanırım.
Aha, Litrius'un kör noktalarını bulup duruyor.
O yakın gözlerle ve geniş görüş açısı olmadan Litrius'un bir şey göremediğini bilmiyor mu yani?
Eskimiş şeylere taktik diye fazla güvenme istersen.
Ki neden? Senin işini görüyor çarpık suratlı cadı.
Lumagrowl, bunun bedelini ödeyeceksin. Savaş donanımı güç!
Ben de katılmak istiyorum. Savaş donanımı güç!
Savaş donanımı yeteneği etkin. Varias Gear yıldırımı.
Savaş donanımı yeteneği etkin. Razoid Charybdis.
Bu berbat.
Evet öyle.
Evet, sonu geldi.
Ben bu kadar da emin olmazdım Stoyka. Nurzak'ın 9 canı var gibi.
Prensesi korumalıyız Sabator.
Geri çekilme Aranos. Kazanabiliriz.
Kazarina'nın kabus evi bu kapıların ardında. Hazır mısınız? Gidiyoruz.
İyi ama nereye kayboldular?
Ah, bu çok, çok kötü.
Bunu ucuz atlattık. Ama ekip arkadaşlarımıza zaman kazandırmaya odaklanmamız gerekiyor.
Tamam.
Kazarina ve Stoyka çoktan öldüğümüzü düşünüyor olmalı.
Evet sanırım.
Bunu avantajımıza kullanamaz mıyız?
Ne düşündün?
Bir şeyi anlamanız lazım.
Ha?
Saldırıyı yönetmek her zaman en önemli rol değildir. Bazen sahne arkasından savaş taktiği yürütmek daha önemlidir. Bir zamanlar savaşın sıcağına düşkün ve hep ön cephede olmak isteyen bir adam tanırdım. Sonra bir gün bu heyecan açlığı onun kızının da dahil olduğu bir tabur askeri hiç de hazır olmadıkları bir savaşa sokmasına neden oldu. Kızı hayatını kaybetti ve o ağır bir ders aldı.
Ne anlatmak istiyorsun Nurzak?
Somut bir taktik olmayan bir savaş başlamadan kaybedilmiştir. Bunu bana onu hatırlattığın için söylüyorum. Yani o arkadaşımın kızına benziyorsun.
Şuna bakın kimmiş? Sanırım Kazarina haklıydı. Gerçekten de 9 canın var.
Söyle bana Nurzak, yaşlı eklemlerin bir savaşa daha hazır mı yoksa pes mi edeceksin?
Eğer teslim olacağımı düşünüyorsan sandığımdan bile daha hayalperest birisin.
<laughs> Peki öyle olsun. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Ah! Bakugan kalk!
Bakugan savaş!
Bakugan savaş!
Bakugan kalk!
Tüm gücünle saldır seni böcek.
Dikkatli izle Kazarina. Sana gerçek bir savaş nasıldır göstereceğim.
Beni güldürme ihtiyar. Yetenek etkin. Spiral bıçak.
Yetenek etkin. Urukem şaşırtmacası.
Beni yakalamak istiyorsan daha hızlı olman gerek.
<laughs> Bunu göreceğiz.
Bunu durdurma zamanı geldi sanırım Lumagrav. Yetenek etkin. Arkadya kılıcı.
Yetenek etkin. Güç takipçisi. Sabator'un Lumagrav'ın kılıçlarını kontrol etme zamanı geldi.
Neler oluyor?
Yeteneğini ele geçirdim pire torbası. <laughs>
Yetenek etkin. Megaloterea.
Karışma zamanı. Yetenek etkin. Aurora etkisi.
Saray şövalyelerin saldırısının gazabını duyacaksınız.
Litrius.
Ha, küçük bir sürpriz yapalım mı?
Ah, bunlar...
Evet Fabia, Ren'in eski arkadaşları.
Rapor var mı?
Hayır efendim.
Pekala, devriyenize devam edin.
Emredersiniz.
Olamaz.
Hey, yavaşla biraz.
Yavaşla mı? Sen hızlansana. Bacakları olan sensin. Ben çok iyi gidiyorum. Ama sen sallanıyorsun.
Kes şunu artık.
Hey, buraya gel ve birleş hemen hadi.
Neredesin? Hiçbir şey göremiyorum.
Yavaş ol, ben buradayım.
Ha, seni duyuyorum.
Sakin ol, sadece bir başım var.
Gevşe biraz.
Bu defa önüme geçme.
Gidelim hadi. Bu taraftan.
Tamam, geliyoruz. Hey Akumas, burada bir tuhaflık var.
Ha, ne diyorsun sen? Ay yürüyüşü yapmanın nesi var ki? Hey!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Ventus Priteon!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Haos Contester!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Kalk Aquos Fosfos! Yetenek etkin! Korkunç engerek!
Nefes alamıyorum.
Neden bunu denemiyorsun? Yetenek etkin! Yıldırım darbesi!
Yetenek etkin! Cam kesici!
Aa!
Kazarina onları hipnotize etmiş olmalı. Görünüşe göre dikkatli bir taktik geliştiren bir tek biz değiliz Fabia.
Ders verilecek biri varsa o da sensin ihtiyar. Yetenek etkin. Ölümcül deniz adamı.
Ah, Stoica.
Olamaz.
Sersemler!
Sen delirdin mi? Rumagrav'ı da boğacaksın.
Köpekler ne zamandır yüzemiyor?
Geri çekil Rumagrav. Artık tek başınasın. Hepiniz benimle gelin.
Evet efendi Kazarina.
<laughs> Ne istersen onu yap. Sana kimin ihtiyacı var? Nihayet senden kurtuldum.
Prenses!
Nurzak, dikkat et!
Muhteşem. Bakalım hanginiz nefesinizi daha çok tutabileceksiniz. <laughs> Eminim Kazarina daha zorlu bir rakip sanmıştın. Ama yanıldın. O benim. <laughs> Hadi Litrius. Hayatlarınızın sonunun yaklaştığını hissediyor musunuz? Son 3, 2, 1. İşte.
Prenses!
Nurzak!
Gloria, kızım bu senin sesin mi? Lütfen seni koruyamadığım için beni affet. En azından bu kez onu kurtarabildim. Seni yakında göreceğim sevgili kızım.
Ya, iyi misiniz prenses?
Evet. Ama zavallı Nurzak.
Merak etme, onu bulacağım.
Galiba Nurzak'ı ya da Sabator'u bulamadın değil mi?
Üzgünüm. Onların hiç izine rastlayamadım.
Nurzak'ın bana anlattığı şu hikayeyi düşünüyordum. Arkadaşım diye bahsettiği o muydu yoksa?
Belki. Ama bazen acı bir anını kullanarak birine bir ders vermek istiyorsan bunu bir başkasının anısı gibi anlatmak daha iyidir.
Sanırım.
Fabia!
Ha?
Hey!
Merhaba. Beni nasıl buldunuz?
Açıkçası biraz tesadüf oldu. Kazarina'nın laboratuvarından çıkınca kaybolduk ve sana rastladık.
Şanslıyım.
Güvende olduğuna sevindim Aranot.
İhtiyar ve Sabator için üzüldüm.
Bir trajedi.
Aa.
İkisi de asil savaşçılardı.
Olamaz.
Zavallılar.
Hey! Bizi hemen buradan çıkarın, beni duydunuz mu?
Dikkat et Ten. Döşedikleri bu kablolar kaçmaya çalışırsan seni kızartabilir.
Biliyorum. Ha?
<laughs> Yerimizde duramıyoruz ha?
Ne istiyorsun Kazarina?
Bizi çıkar yoksa pişman ederim seni.
Öyle mi?
İnan bana.
Neden gözlerimin içine bakıp bunu tekrarlamıyorsun Dan?
Hiç problem değil.
Dan, bakma.
Ha? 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 Ha?
Dan, bunu ödeyeceksin.
Hiç sanmıyorum.
Aa! Hayır.
Kostüm sorunlarımıza rağmen Şun ve ben Gandelya Sarayı'na iki asker kılığında girmeyi başardık sonunda. Jake'i bulmamız çok sürmedi. Ama onun Gandelyalılara savaşçıları nasıl yeneceklerini öğretiyor olması bizi dehşete düşürdü. Onu nasıl durdurduk görmek istiyorsanız sakın kaçırmayın. Jake'in bize bu şekilde ihanet etmesi gerçekten inanılmaz. Kulağa kötü gelse de belki de onu Gandelyalılara bırakmalıyız. Keşke Dan yanımda olup bunu çözmeme yardım etse.